Ya. Çok eğleniyorum ben izlerken. Aslında var ya, Murat Soner'e bizim kuzenin o kısa filmini yollayacaksın. Bak Türklerde ne efektler ne filmler çekilebilecekken aslında öyle yetenekler varken keşfedilmiyor bu insanlar diyerekten yollayacaksın ama onun videosunu yapmaz amına koyayım, niye yapsın? Ya ben yorumlara bakıyorum bazen, millet hep şey modunda, sen de sırf gömmek için video yapıyorsun falan ama abi fark etmez, gömmek için video yapsa bile adam çok doğru yerlere değiniyor yani. Yollamayın, hayır yollayın diyorsun, ben de yollasam zaten konuşurum da o yapabileceği bir içerik değil yani. Hani amına koyayım, bir tane yönetmen Türk olan böyle bir şey çekmiş. Sonuç yok. Bazen saçmalıyor diyen var bizim chatte. Ne açıdan mesela? Ya bence de boş yere eleştirmiyor. Yani mesela bak en sevdiğim videolarından bir tanesi mesela şu. Yani geçen gün böyle...
Kanalı sürekli takip edenler bilirler ki daha önce Bay Yanlış dizisinden bir ufak bahsetmiştik.
Bak yediği linçlere bak adamın.
Peki siz o videodan sonra Instagram ve Twitter'da uluslararası bir linçe maruz kaldığımı biliyor muydunuz?
Bak şimdi bak.
Ah! Yani resmen ulaşılması zor bir level açtım. Bilmiyorum aralarında benimle ilgili ne konuşmuşlar ama dünyanın onlarca ülkesinden Can Yaman
Hayır hayır, bir noktada ben de bazı izlerken tamam lan o da işte adam ekmeğinde diyorum. Videoyu çeken arkadaş için değil. Adam ekmeğinde diyorum diziyi yapana da ama vizyon anlamındaki yaptığı eleştiriler çok doğru. Vizyonsuz hareketler yapıyoruz ya biz ülkecek.
hayranları beni izlemişler. Videolarımda altyazı olmamasına rağmen anlamışlar ve bakın <laughs> bana Instagram'dan neler yazmışlar.
Yeterince utanç vericisin. Yalvarıyorum git ve öl.
Zorizia. Hablar del trabajo de una persona
Can Yaman'ın vücudunun yanına kendi yüzünü koy. Onun ayak tırnağına bile senden daha çok bakmak istenir. Kıskanç.
envidiosa.
Tışto durak. Aptal mısın? Kendini aynada gördün mü hiç? Ucuz.
<laughs> Ucuz.
Kendini unutan.
Пошел черту.
Cehenneme git. Hayatım boyunca seni takip edeceğim lanet olası. Kakaşka. Kaka.
Denuncie.
Rapor edin.
L'invidia è una brutta
Ne
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bu tarz yorumları yani kişinin kendisine gelen yorumlarla böyle taşak geçen adamları çok seviyorum. Ya o kadar siklemiyor ki yani hani.
diyorsun anlamıyorum ama kesinlikle aptalca şeyler
Bak ne diyorsun anlamıyorum ama kesinlikle aptalca şeyler söylüyorsundur.
Diyorsun. Animale vergogna. Utanç verici hayvan.
Ama farkında mısınız? O yazdıkları bütün hakaretler bile yaz dizilerimizde kullanılanlardan. Ya da bazı gerçeklerle yüzleşmek için Google Translate yetersiz kalıyor. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bir ilke daha tanık olacaksınız.
İlk izlediğinde antipatik geliyor adam. Böyle falan böyle mimikler falan. O iki izliyorsun, üç izliyorsun diyorsun ki tamam ya.
Sizin hiç bir İspanyol tarafından Türk olmaya layık görülmediğiniz oldu mu?
Primero no eres no si persona de.
Önce
Profil fotoğrafı da Can Yaman.
insan değilsiniz ve Türk olmaya layık değilsiniz.
E tabi şimdi bazılarına bildiği Türk'ten gitmek lazım. Şöyle kolsuz bir şey giyip buradan da ittirince, he? O biliyorum olmuyor da. Yani derdimi anlatacak kadar olsa. Gerçi derdimi 100 kere hatta 1000 kere anlattım ama videonun sonunda bir kez daha deneyeceğim. Ama önce her ne kadar az önceki birleşmiş illetler seviyesine göre Bay Kaslış olsa da anlatmam gereken dizinin adı Bay Yanlış.
Evet şimdi mesela bu diziyi chatte abonelerimden izleyenler, reaktif turşu hoş geldin. İzleyen kimler var? Bu dizi var mı şu an bilmiyorum. Yayınlanıyor mu? Harbiden izleyen izliyorum desin. Önemli değil. Dizi izlemek ya da kötü eleştiriyor diye adam aa ayıp sana puh, bunu mu izliyorsun diyecek değiliz. Yok. Vay amına koyayım. Holmes ile izledik. Ha o başka o. Tamam onu taşak geçmek için izlemişsinizdir de. Ben diyen birkaç kişi var. Olabilir. Olabilir. Hala kurtulma şansınız var.
Başrol kızımız 4 erkek tarafından kandırılarak ilişkilerde aradığını bulamamış bir halkla ilişkiler uzmanı. Şu cankan gibi giyinen
<laughs> Ben bunu bir şey diyeceğim. Ben bunu yayında izlemedim. Kendi başıma izledim. Ama şu an emin olamıyorum. Yayında mı izledim lan acaba? Yok, yayında izlemedim. İzlemedim, yok.
erkeğimiz de sahibi olduğu restoranda ne iş olsa yapan bir patron. Nasıl yani? Yaz dizisi ve holding yok. Ha o var. Da holdingleşme daha çok hizmet sektöründe. Hayrına restoranında yemek yiyen kızlardan hesap yerine telefon numarası alıyor. Bu arada az önceki ses efektlerini ben koymadım.
<laughs> Harbiden dizi koymuş bu arada.
Cidden telefon numarası alıyor, kasa sesi çıkıyor. Yani çıkan sesle hesabın böyle ödendiğini düşünürsek patron da gün sonunda Z raporunu işte böyle alıyor. Ve işte durum böyle olunca yerli dizi sektörümüz bir yeni dünya rekoruna da imza attı. Tek bir bölümünde en çok duş alınan dizi rekoru.
Her daim hazır kuvvet, çıplak, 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 çıplak ve yine çıplak gezen erkeğimizi bir de tezgahta daha güzel dursun diye ıslatılan maydanoz gibi ıslatmışlar. Zaten mantık da aynı. Bakın tekrar ediyorum, bunların
Abi işte zaten olay bu değil mi? Yani bu izleniyor, bu seviliyor abi. Kadınlar bayılıyor, bitiyor. Bizim memlekette öyle. Ne oyunculuk önemli, ne senaryo önemli. Herif kadın ya da kimse erkek görebilmek için sadece izliyor yani. Yapımcı da para kazanıyorsa sikmişim gerisini diyor oğlum. Ben diyor veriyorum diyor önüne. O diyor yiyor. Ben de kazanıyorum diyor. Nokta. Onun ötesi yok ki bizim memlekette. Anlık cebine koymayı planlıyordu. Parasını kazanıyor mu kazanıyor. İzlettiriyor mu izlettiriyor. Nokta abi.
hepsi tek bir bölümde. Adam musluğu açsa su, kapıyı açsa içeri kız akıyor. Dizi dizilikten çıkmış Amazon yerlisi belgeseline
Geçen gün kışkırtma muhabbeti yapıyorduk ya hani aptal videoları izliyor millet, izlenme verdikçe yapmaya devam ediyorlar. İşte gene alıcı meselesi bu.
dönmüş. Dizinin başrolü hamam tella gibi mesai yapmış.
Tüketici hep aynı.
Ama yine de şunu diyen çıkacaktır kesin.
Lütfen bardağı dolu tarafından bakın. Yarısı giyinik.
Şimdi beni konuşturmayın. Kocasını bu kadar duşta görmeyen kadın var. Giriş gelişme sonuç da neymiş? Sonuç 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 diyen bu yapımın erkek memesi göstermesi konusundaki bu azmini ayakta alkışlıyorum. Yalnız ne kadar kibar adamım görüyor musun? Nelere benzettim de herkesin aklına gelen o yapımlara benzetmedim.
Zaten bu dizide kel yok.
Peki bu çıplak vatandaş ki Şener Şen'in oynadığı Çıplak Vatandaş filminde bile bu sürede bir çıplaklık yok. Az önce bahsettiğim kızla nasıl mı tanışıyor? Kıza hem yakışıklı bir doktor arabasıyla pırtlatıyor hem de durdurduğu taksiye aynı anda yakışıklı bir erkek biniyor.
Ya yeter artık ya.
Ne kısmetli kızlar var görüyor musun? Hikaye de şu: kız kendisine çarpan zengin ve yakışıklı doktoru tavlayıp evlenebilmek için diğer yakışıklı erkekten taktikler alıyor. Ama erkeğimizin kıza bir şartı var. Kısa bir süreliğine sevgilisiymiş gibi rol yapmasını istiyor.
Öf.
Tamam ya, ben anladım. Sanırım internette bir tane web sitesi var. Hızlı dizi yapma sihirbazı. Yaz bir bak bakayım. Dizisepeti.com. Da kurban olduğum, biz daha iki video önce aynı televizyon kanalında aynı yaz döneminde yayınlanan başka bir dizide aynı kurguyu anlatmadık mı? Vallahi çılgın çıkacağım ha. Ne yapalım, biz de gidip RTÜK binasının önünden mi soyunalım?
Harbiden ya. Ya harbiden oğlum yani her dizinin altyapısı aynı olur mu? Çok enteresan.
Neyse, bu dizimizde de yalancıktan sevgiliymiş gibi yapılacak kişi de gelecek nesillerde bu hayrattan faydalansın diye erkek bir torun isteyen anne.
Ama benim çocuğumun çocuğu kesin erkek olur değil mi yavrum?
Yani özetle bunu demek istemezdim ama coğrafya kaderdir. Çünkü Amerika'da bu vücut elinde çekiciyle dünyayı kurtarıyor. Bizde de aynı vücut elinde çekici bir kızla annesini kekliyor. E peki diğer kızların dayanamadığı böylesine bir cazibeye bu kız nasıl dayanıyor? Öyle böyle değil, çok zor dayanıyor. Ama bir yere kadar. E tabi ya, sık sık nereye kadar? Zaten bunu anlamak için de diziyi izlemeye gerek yok. Dizinin YouTube kanalındaki videoların küçük resimlerine bakmanız yeterli. Buyurun size sosyal mesafeyi dudak payına kadar indiren diziden ufak tatlı anlar. Hatta bırakın izlemeyi, dizinin muhteviyatını anlamak için başlıklara bile bakmanız yeterli. Alev alev dudaklar.
İlk soyunan kaybeder.
İlklerin gecesi.
Mum misali eriyorum.
Süpermen burada bebeğim.
Doğru erkeğimsin.
Isınırız beraber.
Sen bana yetersin.
Bunlar bana bir yerden tanıdık geldi ama. Dur dur, dur dur buldum. 75 ile 80 arasında çekilen filmlerden olmasın? Tabii ben birazdan bu videoyu bitireceğim ve siz de yorumlarda şunu yazacaksınız. Kim izliyor ya bunları? Tabii ki insanları neyi
Bize diyor bize. Bize diyor yok yazıyordunuz ya az önce. Size diyor.
izlediğine göre yargılamak benim haddime değil.
Benim de değil, sizin de değil, kimsenin değil, yanlış anlaşılmasın.
Çünkü her dizi bir ürün ve her bir ürünün de alıcısı var.
Alıcısı var.
Ve bahsettiğimiz bu üründe bütün dünyada belli bir ihtiyacı karşılıyorsa ne mutlu bize, ne mutlu ülkeme. O yüzden bana da ancak bu diziyi tavsiye etmek düşer. Evet, bu dizi tavsiyemdir. Bütün kızların oyuncağı olduğuna inandırılmış erkek çocuklarının annelerine. Erkektir yapar, elinin kiridir diyenlere. Kadın yapınca o biçim, erkek yapınca of ne biçim diyenlere. Ama en çok da üniversitelerin ilgili bölümlerinde okuyan ve kol açısı yerine kamera açısı öğrenip şu sektör için boşuna vakit harcayan öğrencilere tavsiyemdir. Yani şimdi ne oldu? Yine elimizde en alasından duygu, kültür, tarih, gerçek bir romantizm anlayışı varken erkek memesinden dizi oldu. Yani değişen çok bir şey yok. Memleketimin dizi sektörü de verimli tarlasına gecekondu dikip yoğurt kabında domates yetiştiren yurdum insanı gibi. Anlayacağınız mesele bay yanlış değil. Ortada bayağı yanlış şey var da içimde kalanlar buraya denk geldi. Peki ben konuşuyorum da ne mi oluyor? Birkaç kişi daha hakikaten ha diyor, bir başlangıç oluyor. Ha, o da mı olmadı? Ha, ne yapalım, en azından Sırpça'da kaka nasıl deniyor onu öğrendik.
<laughs> Temiz gömüyor ya. Zikra da şunu